İyi akşamlar.
Hakan,
Efendim?
ne olur böyle yapma. Lütfen bana böyle davranma.
Sen nasıl istiyorsan ben öyle davranıyorum. Eksiği fazlası yok ama.
Var. Ben çok pişmanım. Sana yaptıklarım için özür dilerim. Ayrılmayalım. İkimiz için bu evliliği devam ettirelim. Bırakma beni ne olur.
Sen ne dediğinin farkında mısın?
Evet. Ne dediğimin farkındayım. Belki en başta evet seninle evlenmek istemedim. Çünkü kendime göre nedenlerim vardı. Sen beni hep çok sevdin. Kızımı kendi kızın gibi bağrına bastın. Senin sayende onu çok seven bir babası oldu. Sen benim hiç kalbimi kırmadın. Ben gerçek sevginin ne olduğunu senden öğrendim. Hep en zor zamanlarımızda sen yanımızda oldun. Ama ben seni çok üzdüm. Özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim. Az da olsa, küçücük bir şansım varsa gitme. Ne olur beni bırakma. Çünkü ben seni çok sevdiğimi anladım. Seni çok seviyorum.